Öncelikle insan ruh sağlığı sevmek ve sevilmektir. Yani ruh sağlığının tanımı budur. Çok kısa. Sevmek ve sevilmek. Paylaşmak şöyle önemli. Sevmek paylaşmaktır.
Evet.
Sevilmek de paylaşmaktır. Dolayısıyla paylaşmak aslında insan ruh sağlığıdır. Paylaşmayı bilmek bazen paylaşmayı bilmemek de ruh sağlığıdır. Çünkü paylaşmayı bilmek nasıl bir erdemse bazen paylaşmamayı bilmemek de kısmi bir erdemdir. Biraz baktığınızda böyle karışık gibi gözüküyor ama süratle açıklayacağım.
Yani paylaşmayı bilmemek de erdem oluyor, öyle mi?
Hatırlarsanız ilk tanıştığımız günkü programda ben sizden yüzüğünüzü istemiştim. Siz hemen bana vermiştiniz. Ben de demiştim ki niçin hemen veriyorsunuz? Çünkü insan ruh sağlığında hayır da çok önemli.
Sormadan, değil mi?
Hayırı kullanmak da çok önemli. Dolayısıyla paylaşmak ne kadar önemliyse o paylaşmanın içinde paylaşmamayı becermek de son derece önemli. Çünkü bizi biz olmaktan uzaklaştırır. Ama paylaşmak dediğinizde mesela demin şöyle bir ifade kullanıldı. Aşkı paylaşmak gibi. Sevgi paylaşılır ama aşk dünyadaki en bireysel olaydır. Asla paylaşılmaz. Çünkü insanlar aşık olurlar karşıdaki kişiye değil. Ve o nedenle de o aşkı paylaşmanın bir kendi içinde anlamı yoktur.
Doğru.
Öncelikle neyi paylaşacağımızı iyi bilmemiz lazım. Şimdi bizim toplumumuzda paylaşmayı çok iyi becerdiğimiz şeyler var ki o zaman hiçbir sorunumuz olmuyor. Ama maalesef paylaşmayı beceremediğimiz şeyler de var.
Ama bizim genelde Doğu toplumlarına özgü paylaşmayı seven bir yapımız var, değil mi? Yani
Paylaşmayı seven yapımız olduğu gerçek ama öyle bir noktaya geliyor ki erdemli paylaşmaktan zaman zaman uzaklaşıyoruz. Bunu fark etmiyoruz. Bunu tenkit olarak söylemiyorum çünkü insan olmanın doğasında var. İnsan sadece sevmek ya da sevilmek, evet insan ruh sağlığı ama çok fazla duyguları var. İşte gazetede okuyorsunuz. Bundan bir hafta önce iki tane akraba yan yana oturuyorlar bir şeyde, ev. Yan tarafın ineği bu tarafa girdi diye kavga ediyorlar. 4 kişi ölüyor, 8 kişi yaralanıyor. Aslında paylaşamadıkları 1 metrekare, 2 metrekare toprak parçası.
toprak, evet.
O toprağın altına da insanlar giriyorlar. Baktığınız zaman da devletler arasındaki hukuka baktığınız zaman da yine bütün anlaşmazlıkların aslında paylaşmazlıktan kaynaklandığını görüyorsunuz.
Doğru.
Hatta değil mi? Birçok ülke diğer ülke işte bir karış toprağımı bile vermem vesaire gibi bir takım o paylaşmamaya dayanan ki milli değerler açısından baktığınızda da doğru bir takım yansıtmalara yansıtıyor.
Doğru tabii.
O zaman bir paylaşma var, bir paylaşma var.
Bekamızı.
Hazır paylaşmamadan açıldıysa onu tekrar bir izah edeyim. Mesela Adam evlenmiş, gayet mutlu, her şeyi çok iyi paylaşıyor eşiyle ama balık tutmaktan hoşlanıyor. Buna karşın eşinin de balık tutmaktan hiç hoşlanmıyor. Hatta eve balık girmesini bile istemiyor. Ama onun dışında her şeyi çok güzel paylaşıyorlar. İşte orada paylaşmamak da bir erdem oluyor. Yani kadın diyor ki evet sen serbestsin. Pazar günleri şu saatte şu saat balık tutmaya git. Ben bunu seninle paylaşmamayı kabul ediyorum. Çünkü oradaki paylaşmamak bir özgürlük oluyor. Şimdi bizim psikiyatride özellikle gördüğümüz şey şudur. İnsanların paylaşmakta zorluk çekmesi, paylaşmayı becerememesi cidden ruhsal rahatsızlıklara neden oluyor. Yani bir takım takıntılara, bir takım saplantılara neden olabiliyor. Ama teknik açıdan incelediğimizde gerçek şu. Üzüntüyü paylaşırız, hepimiz paylaşırız.
Evet, azalıyor çünkü üzüntüler paylaştıkça.
Hepimiz paylaşırız. Ve bizim toplum üzüntüyü paylaşmak konusunda belki dünyada bir numara. Yani üstüne yok.
Evet.
İşte bizim o yüzden işte mevlütlerimiz, efendime söyleyeyim cenaze sonrası başsağlığı dileklerimiz.
Helva da kavruluyor zaten burada bir yandan.
Ben yalnız tek şikayetçi olduğum şey şu, 4 haftadır, evet öyle, benimle hiç paylaşmıyorsunuz orada
Size hiç yedirmiyoruz değil mi?
Bak işte buyurun.
Buyurun. Demek ki bu program paylaşımcı bir
yaptıklarınızı.
Buyurun.
program değil hocam.
Değil.
Ahçınız biraz egoist, ahçınız paylaşımcı değil.
Biraz, biraz mı yoksa yani epey mi?
Yani <laughs> bilmiyorum, sormak lazım.
<laughs> Bugün söz veriyoruz. En azından helvadan tattıracağız.
Yani istemem, yan cebime koyayım. <laughs>
Tatlıyı seviyor.
Olur.
Tatlıyı seviyoruz.
Hocam şansını zorlama. <laughs> Vallahi vereceğim varsa bir vermem yani.
Oh! Hocamıza ne dedi? Bana tamam da ay Esat'cığım.
Sen kaç yaşındasın?
Bak yine
22.
22.
Yok, o Aydın Bey'in yaşı.
<laughs> 32.
<laughs> Yok be, 32'den gün aldım. <laughs>
32. Buradayız.
29 yaşındayım hocam.
Kaç?
29.
Bekarsın değil mi hala?
Bekarım.
Tamam, söylüyorum, bununla kimse evlenmesin.
Paylaşın.
Bu paylaşmayı bilen bir adam değil çünkü.
<laughs>
Oo.
Çok güzel be.
Benle evlensinler ama artık değil mi yani?
Sağ olun. Siz evlenmeyi düşünüyor musunuz? Hiç söylemediğiniz için.
Perşembe günü karar vereceğim.
Ben hiç evlenmek istemediğinizi düşünüyordum. Onun için.
Ya vakit olmadı ki düşünmeye. Bu akşam düşüneyim ya.
Ha, düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Olur, olabilir mi hocam?
Bu akşam bir düşüneyim hocam.
Ne diyorsunuz Aydın Bey?
Şimdi eşim de bu programı seyrediyor. O yüzden gerçek fikrimi programdan sonra.
İnanmıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Psikiyatristler bile doğruyu söylemiyorlar. Yani
Şimdi hatırlarsanız geçen hafta kararsızlıktan konuştuk. Aydın Bey keşke o programda olsaydı.
kesinlikle.
Şimdi burada paylaşma olunca Aydın Bey'le eğer bir dostluğu paylaşacaksak Ben ona bazı şeyleri anlattıktan sonra bir tür karar vermesini tercih ederim yani. Ama sorun şuradan kaynaklanıyor.
Aşk olsun.
Onu anlatıyordum. Üzüntüyü paylaşmak konusunda biz hakikaten dünyada bir numarayız. Yani üstümüzde tanımıyorum. Fakat bizim bir çok ciddi bir sıkıntımız var toplum olarak. Biz maalesef başarıyı paylaşamıyoruz.
Çekemiyoruz değil mi?
Maalesef.
Evet.
Maalesef. Yani diyelim ki bir okulu, bir çocuğumuz okulda çok iyi bir yeri kazandı ya da bir işte dostumuz çok iyi bir konuma geldi. Duyduğumuz üzüntü duyduğumuzda o aileye yakın üzüntü duyuyoruz ama o ailenin başarısında o ailenin duyduğu sevince yakın sevinci maalesef duyamıyoruz.
Duyamıyor, hatta üzülüyoruz bile.
Yani.
Ben onu söylemek istemedim.
Yani bizim çocuğumuz kazanamadı aynı yeri diye.
Evet.
Ben onu söylemek istemedim. Ne zaman ki başarıyı da paylaşmayı öğreneceğiz. İşte görüyorsun, irmik helvasını bile paylaşamıyor benimle. Yani
Halbuki o senin başarın sayılır. Yani iyi yapabilsen.
Halbuki başarılıyım.
Ya işte
<laughs>
Yapabilsen keşke.
fıstıksız tarafından biraz ayır.
üstelik bunu biz burada yerken desek ya bu hayatımda yedim şahane bir irmik. Benim gurme olduğumu bilen en az 20 restoran sahibi dostumdan bir de iş teklifi alacaksın ekstra.
Hadi bakalım. Na na na.
Ya. Hocam siz de müthişsiniz. Gurmelik de var öyle mi?
Hocam ben de iyi şarkı söylüyorum ya.
Belli oluyor bakın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İyi şarkısı.
Yok ama benim tanıdıklarım şey değil yani, böyle müzikal değil.
Hep gurme üzerine, yemek üzerine.
Müzikli değil mi?
Müzikli değil, müziksiz.
Dünya müziklerinden örnekler sunar. <clears throat> Müthiş söyler Aydın Bey. Yani evet.
Aydın Bey'i biliyoruz. Hatta demin Aydın Bey nezaketinden söyleyemedi. Ben şarkı söylerken siz vitamindiniz falan diyecekti ama demedi gördüğüm kadarıyla. Paylaşmadı o cümleyi sizinle. O da bir paylaşmamak. Bazen bir söyleyeceğimizi de paylaşmıyoruz. Kendimizde tutuyoruz.
Erkekler sevdiklerini söylemiyorlar mesela.
Evet.
Paylaşmıyorlar.
Niye söylüyoruz?
Eşleriyle, kız arkadaşlarıyla, sevgilileriyle paylaşmıyorlar.
Evet.
Yani Aydın Bey gibi daha 22 yaş grubunda olan daha eski grup belki ama günümüzdeki gençlerin sevgilerini dillendirme konusunda çok tutuk olduklarını düşünmüyorum artık.
Evet.
Gerçekten onu algılayan çok güzel pırıl pırıl bir nesil var. O konuda bir sorun yok. Bence söylemenin de bir önemi yok.
Göstermek.
Onu göstermek lazım. Yani yaşamın içinde seni seviyorum. Onu göstermedikten sonra, paylaşmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Mesela Aydın Bey'in mesleğinin en iyi tarafı ne? Sizin mesleğinizin en iyi tarafı ne? Bizim mesleğimizin en iyi tarafı ne? Biz paylaşan grubuz, paylaşıyoruz. Devamlı yaptığımız işi paylaşıyoruz. Ve bizim yaptığımız işler, mesela diyelim ki Aydın Bey şahane bir beste yaptı. Kendi çalıyor, kendi dinliyor. Paylaşmadıktan sonra bir anlamı yok ki.
Tabii.
İlk defa paylaşıyorum ben de zaten bunca senedir.
Evet, yeni albümünden ilk şarkıları burada söyle.
Albüm falan yok canım daha ortada. Ben evde oturdum, yaptım, getirdim buraya işte.
Yani olacak ama. Ama albüm haline gelecek inşallah, bekliyoruz.
İnşallah canım.
Çok uzun zamandır yeni albüm bekliyoruz. Ben bir
Aydın Bey, demek ki başka şeyleri paylaşarak yaşamı yaşıyorsunuz siz.
Ah, hayat çok zor, yaşamak çok güzel.
Bu soruyu bana sorma demek bu da bilinç Yani.
<laughs> Çok güzel. Harika. Ben bir şey sormak istiyorum hocam. Bu paylaşma duygusu öğrenilen bir şey midir? Yoksa böyle genlerimizle mi geliyor? Ya da çocuklukta mı öğreniyoruz? Çevreden, aileden?
Bütün davranış şekillerimiz, bütün ruhsal rahatsızlıklar, bozukluklar, bütün sağlıklı davranışlarımızın hepsinin oluş biçimi nöro, psiko, biyo, sosyal gelişimine bağlıdır. Yani işin genetik tarafı vardır, işin öğrenilmiş tarafı vardır, aile içinden, işin sosyal olarak toplumdan öğrenilmiş tarafı vardır. Kişinin en dengeli erdemlerinden birisi de paylaşmayı belli bir yaştan sonra öğrenmektir. Yani hakikaten bir çocuğun biz 3 yaşında kendine ait bir oyuncağını paylaşmasını istersek saflık ederiz.
Mümkün değil tabii.
Böyle bir şey yok. Paylaşmayı öğrenmesi gereken bir şey değil ama 20 yaşında bir adam, bir öğrenci mesela ders notlarını arkadaşlarıyla paylaşmıyorsa, ben yediğim bir dilim ekmeği yanımdaki arkadaşım açken bir kısmını en azından onunla paylaşmıyorsam, sevgili kardeşim pişirdiği şu anda çok güzel kokan irmiği biz de paylaşmıyorsa orada bir sorun var demektir.
Kişilik bozukluğu.
Kişilik bozukluğu demeyelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Aa, yeter <laughs>
Sen de değil.
Yayından sonra burada dünyaları yiyorlar. Yalan mı?
Hadi, hadi bakalım.
<laughs> Yeter. <laughs>
Teşhis de kondu. Teşhis de kondu.
Yeter ama.
Dünyaları yemiyoruz. Pişirdiğinin tadına bakıyoruz. Onu da mı yapmayalım?
Şimdi böyle ilke olarak bilinç dışına annesine daha bağlı erkek figürlerinde anne dışında öyle tabii.
Sen var ya. Öyle öyle annesiyle oturuyor zaten.
Annesi,
Ay annemle oturmuyorum. Tek oturuyorum. <laughs>
E diyorsun.
Annemi çok seviyorum.
Hayır, annem ya pişiriyor yemekleri dedim bize ilk günden.
Hey, annem yapıp bana getiriyor. Tabii evlerimiz yakın.
Ha, birlikte oturmuyor. Ha.
Evlerimiz yakın. Ben gidiyorum ona.
annen paylaşmayı seviyor ama sen paylaşmayı sevmiyorsun.
Çok çok. Ya seviyorum, seviyorum. Paylaşmayı seviyorum.
Burada başka bir şey yaratmaya çalışıyor.
Yani helva alacağız.
Helvayı aldık götürdük Aydın Bey.
Helvayı aldık, yırttık, yırttık.
Hocam hocalık yapıyorum. Biraz önce konuştuğumuz gibi bilgiyi paylaşıyoruz. Yani paylaşmayı sevmesem yeni nesillere aşçı yetiştirmezdim.
Oo. Bak 22 yaşında ama neler yapıyor.
Yani aslında bak sen paylaşıyordun. Bu program sayesinde paylaşan bir adam olduğunu fark ettin.
<laughs>
<laughs>
Daha önce farkında değildin yani.
Işıkhan'ın sayesinde.
Olur mu?
<laughs>
Yani bu tip programlarda aşçılar oluyor. Hep bir tarif veriyorlar, onu pişiriyorlar. Sonra onu yapmaya çalışıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Mutlaka bir şeylerini gizliyorlar gibi geliyor bana. Yani püf noktalarını söylemiyorlar. Ben istedim ki bu programda başka şeyleri de paylaşalım.
Mesela.
İşte didişiyoruz.
Hadi düşüyoruz.
Onun hatalarını bulmak benim hoşuma gidiyor yemek yaparken. Dediklerini nasıl bulamıyorum, hep buluyorum.
Bulamıyorsunuz ama. Ne var? Ne var?
Aslında demin tarçını saklıyordu mesela, son anda isterseniz tarçını da koyabilirsiniz dedi.
Koyarım dedi.
<laughs> Arzu ederseniz.
Yani
<laughs>
Buyurun.
Paylaşmıyor.
Paylaşmıyor.
Çünkü üstüne dökecek, azıcık dökecek. İçine koysa biraz fazla koyacak. Üstüne hafif şöyle koklatacak.
Teyzem zaten hömkürdü bana biraz önce.
Evet, evet.
Dedi yemeğini yap dedi bana.
Bir de neyle yapıyor helvayı? Küçücük tavayla yapıyor. Bu kadar insan var. Paylaşması lazım.
Şöyle bir
Paylaşması lazım.
Bravo.
Evet. Evet. Küçücük tavayla helva olmaz.
Yapsana bir kazanla.
Ama Pardon, siz pardon ben söyleyeceğim ama siz bilmiyorsunuz, program prodüktörün sürprizi var.
Büyük tavayla olur. Birer kaşık vermesi lazım.
İçeride de bir kazan pişiyor.
İnşallah. İnşallah.
Ben de inşallah diyorum. Benim de haberim yok.
Benim de yok, şimdi oldu.
<laughs> Hocam harikasınız.
Yani en azından paylaşabilirliği vaat ettiğinizde de insanlar mutlu olabiliyor. Dikkat edin. Sadece paylaşmak gerekmiyor paylaşmanın insanı mutlu etmesi için. Paylaşmayı vaat etmek de yetiyor. O yüzden işte bir takım insanlar ileride bunu yapacağız, bakın bunu paylaşacağız falan diyorlar. Onlara siyasetçi de deniyor ama fazla konuşmuyoruz biliyorsunuz o konuda.
Peki o zaman yine röportajlarımız var.
Bakalım.
Arkadaşlarımız kameralarıyla çıktılar ve görüş aldılar. Bakalım izliyoruz.
Şimdiki şartlarda paylaşmanın artık pek bir anlamı kalmadı.
Paylaşımcı değilim ve sevmiyorum. Bencilim.
Elbiselerimi, benim kendime ait eşyalarımı paylaşmayı sevmem.
Sevdiğim insanlarla hani bir şeyler yapmayı seviyorum. Bu da paylaşıma giriyorsa.
Annemle babamı mesela paylaşamam. Babamı hiç paylaşamam.
Paylaşım hayatın gerekliliği. Zaten hayat bu şekilde devam eder. Paylaşım olmadan devam etmez yani.
Paylaşım tabii ki gerekli de, hele bu devirde çok gerekli.
Benim için paylaşmak çok önemli. Çünkü bence zaten ya paylaşmadan hayatın tadı çıkmaz diye düşünüyorum açık konuşmak gerekirse.
Paylaşmak güzel bir şeydir. İnsanların her şeyi paylaşabileceği şeyleri paylaşması gerekir.
Karşıdan aynı şeyi görürsem ben de aynısını yaparım ama tabii her zaman tek taraflı olmuyor.
Çevremdekilerin de çoğu paylaşımcıdır yani çok bencil insanlar yok tanıdığım kadarıyla.
Paylaşmayı sevmeyen insanlarla da çok fazla arkadaşlık, dostluk yapmayız.
Paylaşırken ne bileyim insan biraz daha geniş çaplı bakmadı bu işe. İlla karşısına giden bir menfaat bekleyerek veya bir karşılık bekleyerek paylaşıyorsa zaten bunun için paylaşım olmaz.
Paylaşmak güzel şey tabii ki. Paylaşırım yani. Paylaşımcı bir yapım var.
Evrenin kuralı bu bence paylaşmak.
Karşımdaki benimle paylaşırsa ben de paylaşırım.
Her şeyi paylaşırım. Genellikle ailemle paylaşırım.
Kime sorsan her şeyi paylaşıyor da ben o kadar az insan gördüm ki her şeyi paylaşan.
Şimdi soyut kavramı paylaşmakta bir sorun yok. Somut kavramları paylaşmakta bir sorun yok gibi gözüküyor ama çok iyi ayırtmak lazım. Mesela biz toplum olarak sırrımızı çok hızlı paylaşırız. O yüzden bizde sır pek duran bir şey değildir. Mesela dertlerimizi çok hızlı paylaşırız, üzüntülerimizi çok hızlı paylaşırız.
Ama iş kendimize ait daha bireysel şeyler olduğu zaman onu biraz hakikaten paylaşmakta zorluk çekeriz. Yani cebimizde 10 lira varken gidip 5 lirasını hakikaten paylaşmakta çoğunlukla zorlanabiliriz. Önemli olan şu, çok güzel şeyler var. Atasözlerimizde var, inancımızda var, hadislerimizde var. Ama ben onu konuyu özetleyecek olursam belki en iyi özetleyen atasözü şu: komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yani bazen bir ekmeği, bazen bir yumurtayı, bazen bir çayı paylaşmak, o bizim kültürümüzde olan bir şey. Duygularımızı da paylaşmayı becerirsek, üzüntümüzü paylaştığımız gibi başarıyı da paylaşmayı bilirsek, öğrenebilirsek, o zaman çok daha rahat, çok daha mutlu, çok daha huzurlu yaşarız.
Öğrenebilirsek.
Hepimizin aradığı sonuçta huzur, o da paylaşmaktan geçiyor.
Çok teşekkür ederim. Ali! Ali'ciğim! Ali!
Merhaba, merhaba, merhaba Işıkçı, merhaba.
Merhaba.
Biz Kanlıca'da gezmeye devam ediyoruz. Varol abi gidelim hadi. Varol abinin kayığına bindik burada. Evet, hocama çok gerçekten katılıyorum. Orada her gün yemekler, tatlılar pişerken biz sadece paylaşım vaadiyle kandırılıyoruz hocam. Onun için biz de Kanlıca'ya geldik. Yoğurdumuzu aldım ama bu sefer ballı aldım. Şekerli yiyenler var, pudra şekeriyle yiyenler var. Ben de oradaki tatlıdan bana kalmayacağı için ballı yoğurdumu yiyorum. Varol abi bizi gezdiriyor. Bu Kanlıca yoğurdunu buradakiler diyorlar ki dinlenmek için yiyeceksiniz. Eskiden kahve içerdi insanlar ama ondan daha öncesindeki yaşayan insanlar yoğurdu yiyorlarmış burada dinlenmek için, huzur bulmak için. Yoğurdumu aldım. Varol abiyle birlikte Boğaz turu atıyorum. Tekrar bağlanacağız onda her şeye vara. Hoşça kal Işıkçım, görüşeceğiz birazdan. Varol abi nereye gidiyoruz?
Bay bay.
O da kurnaz, o da yoğurdu paylaşmıyor.
Paylaşmıyor. Gittiği yerden hiçbir şey getirmiyor canım.
Arkada, evet, arkada beyefendi kullandırıyor tekneyi, önde yoğurdu <laughs> ve
Önde.
Size de getiriyorum falan yok.
paylaşmadan. Yok ama buradan da istiyor bir yandan. Yani paylaşma konusunda hepimiz zaman zaman şeyimizi açmaya hazırız, kasemizi, ama dağıtmaya gelince
Hiç yok. Hep bize gelsin. Paylaşmak deyince karşıdaki her şeyini bizimle paylaşsın ama hepsi bizde toplansın gibi diyoruz. Efendim.
çoğunlukla yani biraz yarım ağız konuşacağım ama onun gibi yani.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.